Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere balkonuma topladığım şöyle küpeli çiçeklerimle geldim. Tabii ki şimdi bunların çok açma zamanları, tam vakitleri, böyle bol bol açmaktalar. Bol bol da tomurcuk vermekteler. Bunları size video çekebilmek için bahçeden getirdim arkadaşlar. Bunların konumları, toprakları, yerleri, zaten bunların hep bütün videoları var bende. Bunlar serin ve esintili yerlerden hoşlanır. Güneş ve sıcaktan uzak tutmalısınız arkadaşlar. Toprakları da çok güçlü olmalı. Şimdi onların tam böyle sıcak olma zamanları ve bu güzellerin hiç hoşlanmadığı bir dönem arkadaşlar. Evet tamam, tam açma zamanları ama bunların da bir de böyle hastalanma zamanları. Eğer toprağı ve yeri, konumu güzel yerde olursa hiçbir zaman hastalanmadan böyle güzel güzel tomurcuklar vererek açmaya devam ederler arkadaşlar. Bakın bir taraftan açıyor, bir taraftan bitiyor. Bakın güzellerime benim. Çok güzeller arkadaşlar. Evet, ben beğeniyorum. Çünkü bunlar benim emeklerimin karşılığı. Bakın işte bunların bu zamanlarda böyle hastalanmamasını önlemek için sizlere bir kür tarif edeceğim. Gerçekten çok güzel bir kür arkadaşlar. Bakın bu da beyaz ve içi pembe açacak arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın ondan kopmuştu, buraya eki vermiştim. O da hemencik şey çıkardı. Hemen tomurcuk ve bir sürü, bak arkadan da tomurcuklar geliyor. Açacak. Burada da hemen bu taşırken kopmuştu. <laughs> Bakın yerine küçücük bir dal. Hemen bakın tomurcuklarını görüyorsunuz. Harika tomurcuklar yapmış. Bak küçücük bir dalında bile tomurcuk geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar tatlılar. Bakın bunlar benim kendi dallardan minicik fidelerden, böyle biliyorsunuz ben köklendirip de ekiyorum. Diğer videolarımı da izlerseniz çok mutlu olurum. Bakın çok çok bol bol tomurcuklu. Bakın böyle bol tomurcukluları getirdim. Bahçede daha var. Daha fazla açsınlar onları, bahçeden de size sunum yapacağım. Şöyle göstermek için getirdim. Ve bunları hastalıklardan nasıl koruruz? Hastalanmadan bu güzellere. Bakın çıngıl çıngıl. Görüyor musunuz? Bu pembeli morlu.
Çok güzel arkadaşlar. Bir taraftan açıyor, bir taraftan tomurcuk yapıyor. Bu da ayrı bir güzelim. Bakar mısınız? Kelebek gibi, pervane gibi maşallah. Bakar mısınız? Bakın. Bakın şu tomurcuklara. Ay çok güzeller, çok güzel. İnsan emeğinin karşılığını böyle alınca çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Bunları korumak için elimden geleni yapıyorum. Şöyle göstereyim dedim. Bu arada da bakın kohleralarım da açmaya başladı. Tokur tokur açıyorlar onlar da balkona. Bunlar zaten hep balkondalar ama küpelilerimi balkondan, bahçeden balkona aldım arkadaşlar. Şöyle bu da beyaz kızım, güzel kızım benim, gelinim benim. Şimdi sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bunlar nasıl hastalanmadan durabilir? Şimdi sıcaklar bastırınca hemen bunları böcekler basar veya sinekler basar. Ondan sonra yapış yapış olurlar. Bunları önlemek için daha önceden önlemek için böyle hasta olmamaları için arkadaşlar sizlere bir önerim var. Şöyle bir yakından da alayım ben size. Hemen göstermek istiyorum size. Bakın. Bakın. Şöyle asma yaprağından faydalanacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. 4-5 tane asma yaprağı. Bakın. Şöyle 4-5 tane benim bahçemde var. Bahçemden kopardım arkadaşlar. Asmam var benim. Asma yaprağından faydalanacağız. Mesela yürüyüşe çıkarız, bakarız bahçelerde. Doğru düzgün bakmayız bile, bakmadan geçtiğimiz bu güzellik her derde deva. İnsanlar için de o kadar böyle suları o kadar değerli ki. Kemik hastalıklarına, kanser hastalıklarına ama işte kemikleri güçlendirmek aynı şeyde çiçekler için de geçerli. Magnezyum deposu arkadaşlar bu. Folik asit deposu. Kan yapıcı özelliği var. Mesela diz rahatsızlıklar için de gerçekten çok yararlı ve bu önceden bu çiçekler için de çok yararlı. Folik asit demek böyle bunların köklerinin canlanması demek arkadaşlar. 4-5 tane böyle asma yaprağını gördüğünüz gibi böyle asma yaprağını 2 bardak suda 10 dakika kaynatacaksınız. Soğumaya, ılımaya bırakacaksınız. 1 saat dinlendirip 1 saat dinlendirip 1 litre suda şöyle açacaksınız arkadaşlar. Şu renk alacak. Bakın şöyle şu renk alacak. Gördüğünüz gibi.
Şu renk alması gerekiyor. İsterseniz böyle diplerine de bu sudan dökebilirsiniz. Şöyle ben böyle göstermek amaçlı döküyorum. Ben döktüm daha önce. Bunu haftada 2 kez yapabilirsiniz. Haftada 2 kez yapın. Bir de şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir fısfıs şişesi arkadaşlar. Ben şimdi tek elimle yaptığım için aynısından doldurdum. Bunları sabah saatlerinde haftada 2 kez, gene her sabah haftada 2 kez şöyle dallarına gelecek şekilde şöyle çiçeklerini koruyun. Şöyle dallarına gelecek şekilde fıslatın arkadaşlar. Şöyle fıslatıyorsunuz haftada 2 kez. Şu fısfıs şişesiyle arkadaşlar fısfıs şişesine koyun. Açtıktan sonra ama ben açtıktan sonra 10 dakika kaynatıyorsunuz, dinlendiriyorsunuz ve 1 litre suda açıyorsunuz. Şöyle renk alıyor. Zaten o yemyeşil bir renk alıyor. 1 litre suya onu döküyorsunuz. Böyle açıyorsunuz. Ondan sonra ben bundan doldurdum bu şişenin içine. Haftada 2 kez sıkın. Ben bununla koruyorum. Bununla koruyorum. Hiç daha sonra da hiç hasta olmaması için arkadaşlar. Böyle 4-5 tane asma yaprağı, hiç bakmadığımız asma yaprağı, sadece sarmalık için onu salamurasını yaptığımız asma yaprağı. Ben bazen böyle asma yapraklarını toplayıp dolma yapacağım zaman tuzsuz suda haşlayıp onları, o suyu hiç atmam. Kendim çay bardağıyla içiyorum arkadaşlar. Kemik güçlendirici özelliği var, kan yapıcı özelliği var. Ama çiçeklere de gerçekten iyi geliyor. 2 yıldır deniyorum. Hiçbir çiçeğim böyle güzel şey olmadı, hasta olmadı. Böyle çok güzel açtılar arkadaşlar. Gerçekten bu küpe çiçekler hemen hasta oluyor. Mesela diğer çiçeklerinize de verirsiniz. Ben sardunyalarınıza da sıkın. Her şeye sıkabilirsiniz. Bütün çiçeklerinize. Ben kendi asmama bile beyaz sinek olmasın diye sıkıyorum. Şimdi görün, o kadar güzel üzüm dalları vermiş ki bana. Onlar açsın çıksın üzümleri ben size göstereceğim arkadaşlar. Sizi de bilgilendirmek istedim. Bakar mısınız şu güzelliklere? Siz de hastalanmaması için böyle çok basit bir yöntem. Benim yok derseniz pazarlarda şimdi dolu. Her yer asma dolu arkadaşlar. Asma yaprağı dolu. Onlardan alıp hemen böyle şey yapıp halledebilirsiniz. Hatta ben böyle bunları şeylerin içine koyuyorum. Buzlukların içine döküyorum. Kışın bile yapıyorum arkadaşlar. Kışın bile hemen bir tanesini buzluktan atıyorum. Bir bardağın içine hemen şey yapıp fıslatıyorum.
Çiçeklerimin üstüne böcek olmasınlar diye. Görüyorsunuz arkadaşlar. Siz de yapın. Bildiğiniz üzere şöyle 4-5 tane asma yaprağı kaynatıyorsunuz ve çiçeklerinize vitamin olarak veriyorsunuz. Hem vitamin oluyor hem köklerine verin. Haftada bir kere köklerine, haftada iki kere sabah saatlerinde de dallarına sıkın. Hiç hasta olmasınlar. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bu güzelliklerle size elveda diyorum. Yeni başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.